Değişimin filozofu Bilge Heraklit'e gelin yakından bakalım. Herakleitos milattan önce altıncı yüzyılda Efes'te yaşamış bir filozoftur. Aynı ırmakta iki kez yıkanılmaz sözüyle tanınır. Ona göre evrenin temel ilkesi değişimdir. Dünyada her şey sürekli bir akış içindedir. Herakleitos varoluşu logos kavramıyla açıklamıştır. Logos, evrendeki düzeni ve aklı temsil eder. İnsan bu düzeni fark ettiğinde hayatı daha bilinçli yaşayabilir. Ayrıca ona göre zıtlıklar birbirini doğurur. Gece gündüz, iyi kötü, yaşam ölüm, hepsi aynı bütünün parçalarıdır. Günlük hayat örneklerine bakalım. Aynı ırmak sözü. Bir nehre girdiğinizde su akıp gider. İkinci kez girdiğinizde artık aynı suyun içinde değilsiniz. Bu, hayatın sürekli değiştiğini anlatır. Ateş metaforu. Herakleitos, evrenin özünü ateşle simgeler. Ateş gibi canlı, hareketli ve sürekli dönüşüm içindeyiz. Günlük hayat örneği. Bir gününüzü düşünün. Sabah uyandığınızda sizle gece yatarkenki haliniz aynı değildir. Bilgi, düşünce ve hatta beden sürekli değişir. Toplumsal örnek. Bir toplumda durağan değildir. Kültürler, kurallar, değerler değiştikçe toplum yeni bir şekle bürünür. Sonuç, Herakleitos'un öğüdü şudur: değişime direnmek yerine onunla uyumlu yaşamalıyız. Hayatın akışını kavrayan insan hem bireysel hem toplumsal anlamda daha güçlü olur.